Çok güzel karavan ha. Tam hayalimdeki gibi. Karı da var mıdır içinde?
Vardır tabii oğlum.
Ee, karı varsa?
Altında vardır.
E işte altında varsa.
Lan! Yürüyün lan. Koş koş yetiş. Hadi oğlum hadi. Sür. Oğlum yanaşsana şunlara.
Bak görüyor musun, camı film kaplamış artist. Ben olsam film kaplamam. Bırak görünsün içerisi, ne güzel karavan.
Manzara güzel ama ha. Kesin içerideki manzara da güzeldir.
Abi bu yukarıdaki Araplar ne ayak?
Arap baharı yaşıyorlar oğlum yukarıda. <laughs>
Oğlum bunları buraya attıklarına göre var ya, içerisi kaynıyor kaynıyor. Gani gani ganimet.
Abi nasıl durduracağız? Yine gelinlik numarası mı?
En garanti numaramızı çekeceğiz. Vicdanlarını oynayacağız lan.
Kesin durur bu lavuklar.
Bu sefer erteke'ye ben yatacağım ha.
Bakarız.
Ya bakarız diyorsun da geçen az da altın.
Lan! Bakarız dedik herhalde.
Adam bakarız diyor, bassana gaza.
Heh, iç sen biranı iç. İç, inşallah boğazında kalır, olur mu? İnşallah boğazında kalır.
Kim dedi sana o itin tasmasını çözüp serbest bırak diye salak karı?
Sen kime salak diyorsun be? Hayvan!
Bana bak Figen.
Ne bakacağım sana be? Ne bakacağım? Yaktın, yıktın, tükettin hayatımı be.
Sus artık diyorum, sus!
Hay ne susacağım be, ne susacağım? Yıllardır peşinde dolanıyorum. Hala nikah kıyacaksın güya.
Kes artık dırdırı. El alemin içinde utanmıyor musun lan?
Vay, şimdi mi geldi aklına el alem? Heriflere satarken aklın neredeydi acaba he? Neredeydi?
Şey abi biz böyle kenarda bir yerde inseydik, aile şeylerine karışmasaydık değil mi?
Ulan ben senin birader, sen gel şu direksiyona. Ben yapacağımı bilirim şimdi.
Ne? Salim.
Gel, gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah Allah'ım.
Ulan, ulan ben senin ağzına burnuna karmam mı lan? Bırak şunu, bırak.
Bu ne ya? Bu ne ya? Sen beni... Ay Allah'ım hep manyaklara mı denk geleceğiz biz ya Rabbi?
Şşt. Yat lan şuraya. Lan!
Ya niye ben yatıyorum? Hani bakacaktık?
Baktık işte oğlum. Yat lan şuraya, gelecekler şimdi bak ha.
Ya niye hep ben yatıyorum? Niye hep ben yatıyorum?
Oğlum sen bu herifleri görmedin mi? Karavanları var, deniz manzaralı lan. Kibar adamlar oğlum bunlar. Eşek yüküyle paraları var.
Ya üstümden geçerse?
Lan geçmezler. Bunlar vicdanlı adamlar lan. Senin benim gibi değiller öyle. Çapulcu.
Ayağımı düzelt.
Bak bir dahaki sefere ben de senin yanına yatacağım söz.
Ya sen niye benimle yatıyorsun? Ben tek yatarım git be.
Ha sen de git erkete yat. Kimse gelmesin oradan ha.
Tamam abi. Abi, şimdi biz tecavüz edip mi öldüreceğiz? Yoksa öldürdükten sonra mı tecavüz edeceğiz? Soğukken pek şey yapamıyorum da.
Siktir git lan iple.
Çevir lan kafayı.
Ağzına burnuna kırmam mı lan?
Vururum. Yeminle vururum. Vallahi da vururum.
Anam o ne ya?
Billahi da vururum yani.
Ulan ben de seni vururum. Yeminle vururum.
Vurursan vur be. Ne olacak ben ölünce? Kendi kıçını mı satacaksın acaba?
Bana bak Figen, adam gibi konuş, patlatırım kafanı.
Yalan mı lan? Evleneceğim diye beş yüz kişinin altına yatırmadın mı beni?
Beş yüz? Ulan, ulan ağzını burnunu kıracağım.
Bana bak. Döndür arabayı. Fifi'yi almaya gidiyoruz. Dönüyoruz yoksa seni de vururum.
Tamam.
Bana bak, sakın döndürme arabayı. Döndürürsem sıkarım kafana lan.
Peki abi.
Fifi'ye gidiyoruz. Döndürecek arabayı vururum. Hiç acımam.
Peki abla.
Fifi'ye falan gitmiyoruz. Ben de seni vururum lan. Ben de seni vururum. Seni sokaklardan topladım. Toplamasaydım açlıktan geberirdin lan.
Geliyorlar. Yardım edin. Yaralı var, yaralı. Arkadaşım, kardeşim, yoldaşım. Oy oy başımıza neler geldi.
Puşsun oğlum sen.
Fahişe!
İktidarsız.
Ne kazalar ne belalar. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Lan.
Ulan son duanı et orospu.
Bak yapmayın, kasis falan çıkacak ha.
Salim önüne bak.
Hassiktir!
Allah!
O ne la?
Ananı sikeyim!
Anam ben dedim ama kasis çıkacak diye.
Galiba birini ezdik.
Ne? Ne ara?
Şşt! Mahir! La Mahir!
Oy! Lan ne oldu ya? Oy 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 toprak başıma ya Rabbim.
La Mahir!
Ha. Ha. Selamünaleyküm kardeş. İçeride kavga vardı. Yola bakmıyordum. O sıra oldu herhal. Bana bak. Sen bir şey gördün mü?
Siktir git lan!
Ya. Bana bak. Kaçma. Anam. Lan siz nasıl geldiniz buraya? Allah Allah. Hış. O. Oha. O nasıl girmiş oraya ya?
Ah! Àwọn ilé apààyàn màlà àwọn ilé yìí, ṣé àwọn ilé ò ní pa wá báyìí? Ṣáà ní sá lọ.
Àwọn ìgbépè ẹ ń bó la fẹ́ sá lọ. Àwọn náà la máa tẹ̀lé.
Ah, ó ti dáa, mo ti gbọ́.
Anam.
Aferin Salim. Rekorunu kırdın. Bir defada dört adam. İkisi içeride, ikisi dışarıda.
Ya. Bende nazar var galiba.
Ne nazarı ne? Ayaklı belasın sen be.
Bana bak, kurşun mu döktürsem ben? He?
Seni tanıdığım günden beri dökülen kurşunun haddi hesabı yok. Hale bak.
Nihal nereye?
Senden uzağa. Senden ne kadar uzağa gidersem o kadar iyi.
Ne? Bırakacak mı beni yani? Ya nereye gidiyorsun?
Kusura bakma Salim, tam bir baş belasısın. Seni yanımda istemiyorum artık.
Beni yanında istemiyor mu? Hey! Nereye gidiyorsun? Nihal! Ya Ya Recai gibi bırakıp gideceğim mi beni? Nihal! Nihal! Oh!